Anne karnında çocuğun gelişimi sırasında kalbin üst odacıkları arasındaki duvarın gelişmemesine atriyal septal defekt denir. Atriyal septal defektler küçük defektler veya büyük defektler olarak sınıflandırılır. Tanı genellikle ekokardiyografi ile konur. Doğumdan sonra genelde çocuklar rahat bir prognoza sahiptirler. Küçük olan delikler genelde belirti vermezler. Büyük olan delikler çocuklarda büyüme geriliğine, beslenmemeye, akciğere çok fazla kan gitmesine nedeniyle solunum problemlerine, kalp büyümesine, aynı zamanda da kalp ritim problemlerine bu hastalarda rastlanabilir. ASD'nin yerine göre ya kateter anjiyo ile ASD'nin kapatılması planlanır ya da cerrahi ile kapatılır. Kapatılan delikler sonrasında hastaların büyümesi normal düzeye gelir, nefes alması normalleşir, kalp büyümesi durur ve fiziksel aktiviteleri normale yaklaşır. Bu tip hastalar ameliyat sonrasında yaşam kaliteleri ve yaşam standartları normale döner ve normal bir yaşam sürerler.